Bugün de günlerden Cuma saat on beş civarı. on dört on beş civarı. on altı on beş civarı. Evet, üstümüze doğru geliyor.
Evet.
Bakalım nereye kadar gelecek.
Durabiliyor mu bir yerde öyle?
Yo, bir anda kaybolursa kaybolacak. Büyüyor, gittikçe büyüyor.
Evet.
Evet. Şey, internetim çekmediği için kameraya çekiyorum. Ondan sonra
Vay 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 vay.
Akçakoca Tahirli Köyü Kavlandibi plajı. Hortum üstümüze geliyor. Üstümüze geliyor. Geliyor. Yaklaştı.
Biter değil mi dede bu?
Bilmiyorum ki oğlum, bakalım ne yapacak? Bize zarar verecek mi? Es geçti, yukarıya geçti. Eyvah, eyvah, eyvah. Kopardı. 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 Aldı getirdi.
Baba yaklaşmayın, durun.
Gitti, gitti, yukarıya çıktı. Yukarıya ormana vurdu.
Ormana doğru mu gidiyor?